Herkese merhaba değerli dostlar. Astor'la ilgili şöyle kısa bir değerlendirmemiz olacak. Şirket 37 milyon adet lotu fonlar, belirli fonlara devrettiği ile ilgili kap haberini gönderdi. Tabii mevcut şirket hissesinin işlem gördüğü fiyatın üzerinde bir işlem gerçekleşirken gelen bu haber neticesinde sonuçta bu piyasada satılmış bir lot değil, devredilmiş bir lot, belirli anlaşılan bir fiyat üzerinden. Bu sayede hisse senedinde gerçekleşen hızlı ani düşüşün sebebi maliyeti, yani bu satış maliyetinin 94 TL civarlarından gerçekleşmesi gibi gözüküyor. Teknik olarak bakıldığı zaman hissenin mevcut piyasa koşullarında 102 TL'nin üzerinde işleme başladıktan sonra yatırımcıların ilgisini yeniden üzerine çekebilmesi beklenebilir. Çünkü önemli bir trend destek noktası biliyorsunuz bu burası hisse için. Bu kademenin üzerinde kaldığı sürece hisse yukarı yönlü hareketini güçlendirecektir. Yatırımcıların alım tarafında birazcık daha ağırlık kazanacağı, satış tarafında üst dirençleri takip edeceği bir pozisyon oluşacaktır. O kademenin geçilmeden hisse senedinde kısa vadede 90 TL bölgesine kadar, bakın şu alt desteğe kadar hissenin kar satışı yaşama olasılığı söz konusu. Şöyle satışın info üzerinden gerçekleştiğini gözlemliyoruz. 37 milyon lot ve bu satıştan sonra hissenin hakim ortak pozisyonuna info'nun geçtiğini görmüş bulunuyorsunuz. 41 milyon lotla hissenin şu an hakim oyuncusu. Önümüzdeki haftalarda bu lot miktarı farklı kurumlara virman yapılacak mı? Bunu takip edeceğiz. Çünkü alındığı gibi piyasada satılacağı izlenimi yaratmasın lütfen. Genelde fonlar 6 aylık yani orta vade pozisyonlarda genellikle hisse senetlerinde pozisyon açıyorlar bildiğimiz kadarıyla. Şimdi kısa vadede görüntü bu şekildeyken size bilanço tarafından da enerji sektörünün özellikle bu sene 2024 yılı için söylüyorum gelen ilk çeyrek bilançolar üzerinden yorumlamaya çalışacağız. Genellikle piyasamız biliyorsunuz bu faiz arttırımlarından kaynaklı olarak daralma, yani şirketlerin çoğu kendine iyice etmeye çalışıyor faizle. Üretime odaklanmaktan ziyade nakitini tutmaya çalışıyor şu anda önünü görebilmek için. Hem bu sayede kur borçlarını azaltıp hem de üretim faaliyetlerini birazcık daha kısmaya çalışıyorlar. Ama bu dönemde 2024 yılının başından beri net bir şekilde sektör olarak söylüyorum bunu, net bir şekilde cirosunu arttıran, karını arttıran sadece enerji sektörü var. Bu seneyi iyi geçirecekler gibi gözüküyor. Şimdi şirket 2023 yılından beri, yani arz olduğu dönemden beri yaklaşık olarak 12-13 liralardan bulunduğu seviyenin de üzerine 150 TL bölgesine kadar sert bir yükseliş gerçekleştirdikten sonra çok sığ bir döneme girdi ve bu sığ dönemden çıkabilmesi için de hissenin önemli olarak gördüğümüz, hissede kısa vade olarak önemli olarak gördüğümüz 130 bölgesi var. 130 bölgesi aşılmadan hissede kısa vadede pozisyonların risk içerdiğini ve nakit kaybından ziyade zaman kaybedileceğiyle ilgili çok uzun süredir analiz yapıyoruz ve hisse bu bölgenin üzerinde geçemediği gibi yakın zamanda da bu bölgenin altında oldukça zaman kaybettirdi bize. Hissenin şirket tarafındaki, takas tarafındaki işlemlere baktığımız zaman stabil bir görüntü var. Hani net bir para girişi söz konusu değil. Hani genellikle Deniz Yatırım'la Banko Fat koşturabiliyorsunuz hisse senedinde. Size bahsetmek istediğim şu satış gelirleri. Şirketin gördüğünüz gibi satış hasılatı 5.8 milyar civarında geldi. Geçen sene aynı dönemde 3.2 milyar seviyesindeydi ve net bir şekilde Bu iki katına yakın bir değer artışı var ve net brüt karda ise 984 milyondan 2 milyar seviyesine kadar yükseldiğini gözlemliyoruz. En önemlisi ne biliyor musunuz? Bizim için şirketlerin öz kaynak artış hızları biliyorsunuz. Geçen sene aynı çeyrekte, ilk çeyrekte 5 milyar olan şirketin mevcut öz kaynakları bugün 15 milyar seviyesine kadar yaklaşmış durumda. Yani bu seneyi de ileri iyi seviyede geçirirse enerji sektörü içerisindeki hisse senetlerinde net yükseliş gösterebilecek önemli şirketlerden. Ama alım bölgesini lütfen bahsettiğim gibi devam edelim. Hisse önemli bir alım noktası grafiğine geçmeden hissede pozisyon almak, yani iyi bir hissede erken pozisyon almaktan başka bir şey değil. Gördüğünüz gibi şirketin net borcu da eksi 3,5 milyar TL. Yani şirket bütün mal varlığından tüm borçlarını çıkarttığınızda gördüğünüz gibi hala hissenin bu borçların üzerinde kenarında nakit bulundurabilecek kuvveti var, gücü var. Bu bizim için oldukça değerli. Şirketler biliyorsunuz aşırı borçlu seviyede, çünkü enerji şirketleri genellikle borçlanarak sürekli büyümeye çalışırlar. Astor'un bu şekilde pozisyon farkının da olması oldukça değerli hisse için ve finansal koşulları için. Kısa vadede 90 TL'nin altına fiyatlama beklemediğimiz hissede, çünkü en zor zamanda dahi bu bölgenin altına gelmedi. Hisse için kısa vadede EMA hareketli ortalamalarına gördüğünüz gibi büzüştüğü noktada, birbirine çok yaklaştığı durumda hissede güzel blok hareketleri geldi. Şu an bu bölgenin de gene aynı yere kadar sıkıştığını gözlemliyoruz. Yani yakın zamanda piyasayla birlikte önemli bir sektörel hareket gelme olasılığı söz konusu. Ama 102 TL geçilmeden lütfen hissede kısa vadede çok büyük beklentiler içerisine girilmemeli. Bu bölge geçildikten sonra 115 bölgesine kadar bu hisseyi alıcılar taşımak isteyeceklerdir. Ve alıcılar 102 geçildikten sonra bunun üzerinde yarım günlük bir kapanış oldukça değerli. Bu hisse alıcıları 115 bölgesine kadar hissenin gidip gitmeyeceğini takip edecektir. Bu bölgenin üzerine geçiş olursa 115 hisse için destek olacaktır ki çok uzun süredir bu bölgenin üzerinde kapanış gerçekleştiremiyor hisse. Bu bölgenin üzerindeki kapanış hissenin artık 130 kapısını açacaktır. 130 bölgesinin üzerindeki kapanış ise artık orta vadede daha büyük pozisyonlarda yatırımcıların ilgisini çekeceği yer işte orası. O bölgeye kadar sadece trade imkanlarını değerlendirebilirsiniz kanal aralarında. Şimdi hissedeki şu hareketi yorumlamak gerekirse, bunu biz nerede gördük? Kontrolmatik'te gördük. Şirket bilanço gelmeden önce hisseyi çat diye yukarı götürdü. Hatta önemli olarak gördüğümüz bir direnci yukarı yönde aşırdı. Hisseyi arkasına bilanço bir geldi. Güldür güldür aşağı gitti. Yani hissedeki şu görmüş olduğunuz durduk yere gerçekleşen bu pik hareketi, piyasada normal bir seyir halindeyken gerçekleşen bu pik hareketinin de asıl sebebi hissede görünen o ki bu 94 TL'lik satış haberi gelmeden önce hisseyi yukarı doğru sürmüşler ki satış geldikten sonra hisseyi birazcık daha yukarıda kalabilsin. Yani satışların karşılama için önemli bir hareket alanı yaratmış kendine. Bunu finansal piyasalarda sıkça gördüğümüz bir şey. Bunun için kimseyi de suçlayamazsınız. Ne yazık ki piyasamız bu şekilde. Birçok hisse senedinde karşılaşıyoruz buna.
Görünen teknik seviyelerde de hisse 90 TL 102 arasındaki sindirim hareketini devam ettirebilir. Dediğim gibi tekniksel olarak 102 bölgesi aşılmadan hissede pozisyon açmak birazcık zaman kaybı gibi gözüküyor. Ama şu da var, 90 TL'nin altında hisseyi taşımak konusunda tereddütler taşırdım en azından. Yani hisse 90 TL'nin altında tekniksel olarak da sat vereceği için satıcıları azdıracaktır bu. Bu da 90 TL'nin altında hissenin birazcık daha değer kaybetmesine sebebiyet verebilir. İlk fırsatta neresi burası? 83 TL bölgesi. Buna daha önce de dikkat çekmiştik hatırlayacak olursanız. Bu bölgeye 90 TL'nin altına gelirse 83 bölgesine kadar sarkar. Buradan toparlaması da birazcık zaman alabilir dostlar. Çünkü o bölgeye kadar düşmesi pek kabul edilebilir değil. Ama şöyle bir konu var. Altını şöyle kalın çizgiyle çekiyorum. Şimdi fonlara devrettikleri rakam 94 TL ya, bu bölgenin altına pek gelmesini istemezler. Tahtayı en azından destek olacaktır. En azından Bankof'un aldığını falan gösterebilir takasta. En azından satıcılara bakın Bankof buralardan alıyor, hisseyi birazcık tutun mesajı vermek isteyebilir. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hepinize bereketli kazançlar diliyorum.